Beşiktaş maça başladı. Sergen, Metin, Tayfun, Sergen aldı. Serdar, Sinan, Ertuğrul pres yapıyor. Tayfun, Hök, Rüştü bir anda hata. Orhan vuruyor ve dışarı atıyor. Kronometreye baktım. otuz beş saniye geçti. Rasim Kara ayağa kalkıyor, heyecanlanıyor. Orhan pozisyonu takip etti. Hemen vurdu ve top direğin yanından dışarı gidiyor. Pozisyon değişik açılardan ekranda. Sinan, Sergen, Orhan, tekrar Sergen, Sergen çok sert vurdu ve top ağlarda gol. Sergen topu ağlara gönderiyor. on sekizinci dakika Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır. Sergen göstere göstere ceza sahasına girdi. Vuruşunu yaptı tam girerken ve topu ağlara gönderdi. Gol Sergen, dakika on sekiz. Beşiktaş bir sıfır önde. İşte Sergen'in golü.
Sergen dünkü gibi gene yürüye yürüye oynuyor. Gene yürüye yürüye oynatıyorlar. E o zaman da kimse kusura bakmayacak. E Sergen de bunları yakalarsa bunları yapıyor.
Halil İbrahim. Erkan sekti top ve gol! Durum bir bir oluyor. Kostadinov topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe bir, Beşiktaş bir. Gol Kostadinov.
Beşiktaş müdafası bir hata yaptı ve o da golle sonuçlandı.
Değişik açılardan izliyoruz. Kostadinov topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe forması altında işte Kostadinov ve top ağlarda golle tanışıyor. O arada oyun biraz sertleşti. Sergen, Tarık, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı oyuncular.
Bir anda Sergen Tarık'ın yanına geldi. Ve kırmızı kart çıkarıyor Ahmet Çakar. Alpay kırmızı kart görüyor. Sinan sarı kart görüyor. Tarık kırmızı kart görüyor. Halil İbrahim. Ortası Mırmiç boşa çıktı. Kale bomboş. Ve top ağlarda gol. Mırmiç'in büyük hatası top ağlara gidiyor. Topu ağlara gönderen Özkan. Fenerbahçe iki, Beşiktaş bir. Mırmiç sinyali verdi az önce.
Aynı hatayı demin yaptı. Şimdi gene aynı hatayı yaptı. Bir kaleci topu alacaksa çıkacak. Çıkarsa da o topu alacak. Öyle veya böyle.
Lazzaroni görüntüde. İşte izliyoruz golü. Mırmiç. Özkan topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe iki bir önde. Kostadinov'un önüne pas. Cemalettin. Bülent gidiyor. üçe iki yakaladı Fenerbahçe. Sol kanatta Özkan. Şimdi üçe üç oldu. Özkan'ın yerde pası. Kostadinov karşı karşıya. Gol pozisyonu ve Ahmet Çakar penaltı diyor. Ahmet Çakar penaltı noktasını gösteriyor.
Tribünden penaltı gibi gördük. Bir de ağır çekimde yakından görelim bakalım.
İşte izliyoruz pozisyonu. Kostadinov
Vuracak gibi yapıp çekince darbeyi yemiş. Net bir penaltı.
penaltıyı kullanacak Fenerbahçe. iki bir önde. Mırmiç kalesinde, Boliç görüntüde. Bülent penaltıyı kullanıyor. Mırmiç çok dikkatli. Bülent geliyor. Bülent geliyor. Vuruyor ve out'a atıyor. Penaltı kaçıyor. Kırmızı kartlar, kaçan penaltılar ve üç gol. Tam bir final maçı izliyoruz değerli seyirciler.
Renkli bir sezon başı. Sanki sezon ortası gibi değil mi?
Evet.
Erman Bey.
Biraz kart, biraz ihtiras hepsi var yani.
Mehmet. Ceza sahasına ve penaltı. doksanıncı dakikada penaltı diyor Ahmet Çakar.
Bizim buradan gördüğümüz şekilde penaltı gözüktü. Bir de yakın çekim görürsek bakalım ne olacak.
İtirazlar Fenerbahçe'den. İşte pozisyon.
Çok net penaltı.
Sevgili
Çok net penaltı. Çekme var. O kusurlu hareketten bir tanesi ceza alanı içinde olursa bu penaltıdır ve penaltı.
doksanıncı dakika. Kale arkasından da Erman Hoca görüntüye geliyor.
Çok net. Tutmayacaksın. Bırakacak adam gidecek. Tutuyorsan penaltı yaparsın.
Dakika doksan değerli seyirciler. Müthiş bir final izliyoruz. İstanbul Fenerbahçe Stadında.
Oynanmayan süreler oynanırken pozisyon doğdu.
Beşiktaş penaltıyı kullanıyor. Mehmet kullanıyor penaltıyı. Genç kaleci Murat kalesinde. Ahmet Çakar işaretini vermek üzere. Ahmet Çakar düdüğünü çalıyor. Mehmet koşuyor. Mehmet vuruyor ve iki iki oluyor.
Şimdi Bülent'in kaçırdığı Bülent'in kaçırdığı penaltının değeri şimdi ortaya çıkıyor.
Maç iki iki oluyor. Dakika doksan, gol Mehmet. Ahmet Çakar hemen Beşiktaşlı oyuncuları Fenerbahçe yarı sahasına gönderiyor. Nefesleri kesen bir final izliyoruz İstanbul Fenerbahçe Stadında. Fenerbahçe iki, Beşiktaş iki oluyor. Maçta doksanıncı dakika. dokuz kişi Beşiktaş, on kişi Fenerbahçe.
Evet.
Kaçan penaltı, atılan penaltı. Fenerbahçe iki, Beşiktaş iki.
Maç böyle biterse kupayı Beşiktaş alacak.
Ahmet Çakar saatine bakıyor. Fenerbahçe'nin atağı. Fenerbahçe atağı sol kanada. Sol ataklar Yankov topu alıyor ve kupa Beşiktaş'ın oluyor.